Ve şimdi de boksörleri biraz daha yakından tanıma zamanı. Fighting out of the blue corner. Mavi köşede representing United Kingdom, Birleşik Krallığı temsilen ringde. 42 years old, standing 1 meter 87 tall, weighing 112.3 kilograms. Had 69 fights in his professional career, winning 42 of them, 17 coming in the way of knockout and losing 27. Former British and Commonwealth, former two-time European Union heavyweight champion and a two-time winner of the coveted Prize Fighter Series. 42 yaşında, 1.87 boyunda, 112.3 kilogram ağırlığında, profesyonelde 69 maç yaptı, 42'sini kazandı. Tam 17 kez knockout etti rakiplerini, 27 kez mağlup oldu. Büyük Britanya ve İngiliz Milletler Topluluğu eski şampiyonu, iki kez Avrupa Birliği şampiyonu ve Prize Fighter serisini iki kez kazandı Michael Sprott.
Audley Harrison gibi çok büyük bir olimpiyat şampiyonunu mağlup etmişti.
And his opponent in the red corner, ve rakibi kırmızı köşede representing Turkey boksörümüz. 27 years old, standing 1 meter 90 tall, weighing 113.6 kilograms, had 6 fights in his professional career, winning all of them and all 6 of the fights coming in the way of knockouts. 27 yaşında, 1.90 boyunda, 113.6 kilogram ağırlığında, profesyonelde 6 maç yaptı. 6'sını da kazandı. 6'sında da knockout etti rakiplerini. The Iceman Ali Eren Demirezen. Karşılaşmanın ring hakemi, the ring referee Mr. Iko Belic from Germany, Almanya.
Artık o noktaya kadar geldi mücadele. Ali Eren Demirezen'in hemen arkasında Bülent Başar antrenörü.
When I say break, step back, both of you, okay? Gloves and good luck.
İki boksöre de son uyarılarını yaptı. Erol Ceylan menajeri de hemen köşesinde. Dün Hamburg'daydılar. Bugün buradalar değerli izleyiciler. İstanbul'da Ataşehir'de. Karşılaşma başlıyor. Ağır siklet mücadelesi.
Birinci round.
8 roundluk mücadele başladı. Sol direk denemesi var. Sol direk tekrar. Buz adam lakaplı boksör. Gerçekten soğukkanlılığıyla biliniyor. Ali Eren Demirezen. İngiliz boksör. Babası bu arada ekranlara geldi. Kasım Demirezen değerli izleyiciler. Pür dikkat karşılaşmayı takip ediyor. O da salonda. Sol direk tekrar. Arka arkaya sağlı sollu direkler. Sol direk bir kez daha. Ali acele etmiyor. Sol direkler denedi şimdi Michael Sprott. Birleşik Krallık'tan geliyor İngiliz boksör.
42 galibiyetinin 17 tanesi nakavtla Michael Sprott'un. 1975 doğumlu sevgili izleyiciler. Sol direkleri var tekrar. Joshua ile maç yaptı. Sağlam bir sağ kroşe geldi Ali Eren Demirezen'den. Sparringlerinde, antrenman maçlarında rakip dayanmıyor Ali Eren Demirezen'e. Bunu da sizlere söylemek isterim. Şimdi midesine uzandı, sert bir darbe. Bravo Ali. Harikasın. Ali Eren Demirezen. Sağ direk. Şimdi hemen yakın mesafeye girdi. Ali Eren Demirezen. Sol direk denemesi var Michael Sprott'un. Sol direkler devam ediyor. Ali sol direkte girmeye çalıştı. Sonra midesine acele etmiyor. Sağ kroşe girişimi var. Tekrar midesine gel üzerime demeye başladı. O da Ali Eren'in karaciğerine doğru inmeye çalıştı ama o kadar ufaldı ki Ali Eren kendisine vurduracak yer kalmadı. Yumruk kombinasyonunu gördünüz. Sol direk tekrar. Solla yoklamaya çalışıyor. İplere dayandı, şöyle bir geri geldi. Ali sol direkler deniyor. Rakip de bir sol direk attı. Michael Sprott. Ali alttan alttan bakıyor. Sağ direğini yolladı. Ardından bir de midesine uzanıyor Michael Sprott. Aynı anda sol direkler. Sol direk denemeleri var. Michael Sprott'tan sol direk bir kez daha. Sağ kroşesi kulak dibine. Bir de sol direk geldi tekrar. Sol direkler yeniden bir sağ kroşe. İlk roundu tamamlamak üzereyiz. Aparkat denemesi var. Acele etmedik. Çok da iyi yaptık arkadaşlar. Çünkü Michael Sprott gibi bir rakibiniz varsa açıkçası acele etmemeniz gerekiyor. İşte pozisyonlar ekranlara geliyor tekrar tekrar değerli izleyiciler. Midesine uzandığı yer Ali Eren Demirezen'in az önce. Bir ara bir kroşeyle hafif sallar gibi de oldu Michael Sprott'u.
Seconds out.
Round 2, ikinci round.
İkinci round başladı. Sol direkler tekrar. Midesine uzanıyor Michael Sprott. Bir sol direk daha geliyor. Midesine darbeler. Bir sol direk daha geliyor. Aynı anda sol direkleri kullandılar. Balıkesirli boksörümüz arka arkaya yumruklarla rakibini hırpalamaya başlayacaktır mutlaka. Sol kroşe tekrar. Ali Eren Demirezen. Samsun'da doğdu ama babasının mesleği sebebiyle Balıkesir Savaştepeliler. Sağ kroşe tekrar. Ensesine bastırdı. Bastırarak bir düşürme var. Sevgili izleyiciler. Samsun'da yaşadı, Tekirdağ'da yaşadı Ali Eren Demirezen. Ağrı'da okudu, boksa da Ağrı'da başladı. Sonra tekrar Balıkesir'e döndü. Balıkesir'de eski hocası Resul Çiftçi ile karşılaşınca tekrar boksa başladı. Ve bugün burada. Olimpik boksör aynı zamanda. Sol direkler. Rio Olimpiyatlarından sonra direkt profesyonele geçiş yaptı. Sol direk geliyor Michael Sprott'tan. Sol direkler devam ediyor değerli izleyiciler. Ekranlarda Hector. İki yapışının sebebi ne arkadaşlar? Bilin bakalım. Neden iki işaretini yaptı? Çünkü iki kez olimpiyat şampiyonu. 1992 1996 olimpiyatlarında şampiyon. 93-94'te de 93-95'te de iki kez dünya şampiyonluğu yaşamıştı. Hector değerli izleyiciler. Hector Winant. Kafanıza dikkat edin diyor Iko Bebic. Sol direk tekrar. Sağ kroşe. Aparkat girişimi. Haydi Ali. Yaparsın sen şu işi. Bir sağ kroşe sol direk. Bir sağ kroşe daha. Aparkat denemesi. Sol kroşeyle geliyor. Michael Sprott da karşılığını vermek istedi. Kontra çıktı rakibin üzerine. 30 saniye var ikinci raundun tamamlanmasına. Sol direkler tekrar. Sağ direk. Sağlı sollu direklerden kaçtı Michael Sprott. Sağ kroşe yeniden. İplere tutundu, bekliyor. Sol kroşe denedi. Hakem oyunu durdurdu. Avuç içi vurma diyor Iko Bebic. İkinci raundu da tamamlamak üzereyiz. Son saniyeler. Sol direk İngiliz boksörden. Bir sol direk daha. Raundu tamamladık sevgili izleyiciler.
Hidayet Türkoğlu ve Ömer Onan tekrar ekranlara geliyor. Basketbolun kurmayları Türkiye'de ve milli takımımızı yıllarca temsil etmiş iki sporcumuz aynı zamanda. Federasyon Başkanı basketbolda Hidayet Türkoğlu ve Ömer Onan da federasyonun yönetim kurulunda. CEO olarak daha doğrusu düzeltme yapayım. Ömer Onan. İşte bakın burada pozisyonlar arka arkaya ekranlara geldi.
Seconds out. Round 3. Üçüncü round.
Üçüncü round başlıyor. Sol direk tekrar. Sol direkler devam ediyor sevgili izleyiciler. Bir sol direk daha. Tekrar sağ kroşe.
Stop! Stop. No holding, no holding. Both. Box.
Sol direk tekrar. Şimdi sol direğini vurdu. İplere tutunarak yapıyor bunu. Aparkat denemesi var. Ali Eren'i kızdırmaya başladı bence. Sol direk denemesi var yeniden. Sol direkler. Aparkat sol kroşe. Bir sol direk daha. Sol direk yeniden Michael Sprott. Kapandı, sağ direk vurdu. Aparkat denemesi, sol kroşe. Gel üzerime diyor Birleşik Krallık'tan gelen İngiliz boksör Michael Sprott. Şimdi oyunda enteresan işler yapmaya başladı. Tek kolumla maç yapıyorum havası vermeye çalışıyor. Ama boksun bu olmadığını hepimiz iyi biliyoruz. Sol direk tekrar. Bir sol direk daha. Bir sol direk. Köşeye sıkıştırdı. Ensesine bastırıyor. Ve boks yapmasına izin vermedi Michael Sprott. Sol direk denemeleri tekrar. Sağ kroşe.
İyice eğilmeye başladı. Kafasını eğiyor Michael Sprott. Boksun bütün cinliklerini en iyi bilenlerden bir tanesi. Sol kroşe tekrar. İkisi de düz gard boksörler. Zaman zaman gard değiştiriyor Michael Sprott. Sol kroşeyle geldi tekrar. Bu maçın hemen ardından Umut Camkıran'ın WBC Akdeniz Şampiyonluk Kemer mücadelesi var. Sol direklerle gelmeye çalışıyor Michael Sprott. Sağ kroşe Ali Eren Demirezen. Demirezen soy ismi de dedelerinin gerçekten dedelerinin demir ezmesinden geldiğini sizlere aktarmak isterim. Orijinal bir soy isim. Tam boksa da uygun açıkçası. Sağ kroşe geliyor tekrar. Enseye vurma itirazları. Köşelere geçiyorlar. Round bitti. Round bitti. Bir knockdown söz konusu değil sevgili izleyiciler. Michael Sprott tartısında 112.3 kilo geldi. Ali Eren Demirezen 113.6 kilo tartım verdi. Ağır siklet mücadelesi bu. 6 maç 6 galibiyet, 6 nakavtu var Ali Eren Demirezen'in.
Seconds out.
Yeni bir round için hazırız arkadaşlar.
Round 4. Dördüncü round.
Futbol ve basketbolda oynadı Ali Eren Demirezen. İyi de bir yüzücü aynı zamanda Ali Eren Demirezen. Son uyarısını yaptı. Bir daha yaparsan puanını sileceğim şeklinde sert bir uyarı vardı. Şimdi köşeye sıkıştırdı. Arka arkaya darbeler deniyor. Aparkat yüzünü sıyırdı geçti. Ali Eren tekrar pres yapmaya başladı rakip üzerinde. Ali'den sol direk. Kapandı rakip, sağ kroşesini vurdu. Olimpiyat şampiyonu, son olimpiyat şampiyonu Tony Yoko'yu nakavt etmişti Ali Eren Demirezen. Joy Jones'u mağlup etmeyi başarmıştı. O da olimpiyat madalya sahibi. Gümüş madalya sahibi. Sol direk tekrar.
Dünyada şu anda profesyonel boksta üzerine titrenen iki boksör saydıklarım. Sağ kroşe süper. Harikasın Ali. Sol direk geliyor şimdi bir tane de. Sol direk geldi İngiliz boksörden de. Sağ direkle uzaklaştırmaya çalışıyor. Tekrar sol direk. Midesine uzandı. Sağ kroşesini vurdu. Sol direk denemeleri devam ediyor. İtiyor böyle. Hakem itmenin yasak olduğunu bir kez daha hatırlattı. Ali'den bir sağ kroşe çok iyi. Tekrar üzerine gidiyor Ali Eren Demirezen sevgili izleyiciler. Sol kroşe. Hadi Ali, tam zamanı. Köşeye sıkıştırdı ve bacaklarına sarılıyor. Ve puan siliyor. Sonu yarısıydı hatırlayacaksınız. Puanını siliyor İngiliz boksörün. Şimdi tekrar aşağıya doğru indi. Sarılmak zorunda kalıyor. Kondisyonu düşmeye başladı. Ve burnunda da deformasyonlar oluştu. Sevgili izleyiciler. Sağ direk geliyor Ali Eren Demirezen'den. Sol kroşe tekrar. Sol kroşe. Bir daha boşa sallanan yumruk. Diğer tarafa gitti. Dengesini kaybetti. Michael Sprott kaçmaya başladı sevgili izleyiciler. Round'u tamamlıyoruz. Bülent Başer son taktikleri veriyor ve karşıda da Ali Eren Demirezen'in abisi sevgili izleyiciler, torbayı tutan. İkisi de beden eğitimi ve spor bölümü mezunular. Mezunu ikisi de. İşte bakın oradan tüydüğü yer ekranlara gelecek. Boşa salladı. Arkasından yakalanmamak için koşuşu ekranlara böyle yansıdı.
Seconds out.
Ali Eren Demirezen'in babası da eski bir astsubay sevgili izleyiciler.
Round 5.
Roberto Camarelli gibi çok büyük bir olimpiyat şampiyonu, çifte olimpiyat şampiyonuna finalde puanla kaybettiği maç var Ali Eren Demirezen'in.
Beşinci round.
Ben profesyonelde Ali Eren'in çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum açıkçası. Sol direkler. Sol direkler devam ediyor. Sol direk bir kez daha. Sağ kroşesini vurdu. Dişlik düştü.
Go, go, go in the corner, please.
Come, Michael. Come, come. Time, time.
İngiliz enteresan bir maç çıkartıyor. Yani karşılaşmada kalabilmek için her şeyi deniyor sevgili izleyiciler.
Okay, time in.
Sol direk denemeleri sürüyor. Bir sol direk daha geldi. Arka arkaya sol direkler. Sol kroşe. Sol kroşe tekrar. Ali Eren sol direklerini devam ettiriyor. Harika bir darbe daha geldi. Sol direkleri sürdürüyor.
Time.
Süreyi durdurdu karşılaşmanın hakemi, süreyi. Süre durdu. Eldivenin bandajında bir problem var. Yani o kadar da büyük bir açılma değil o bandajda ama hemen müdahale ediyorlar. Yorumlara bakıyorum Instagram'da. Bünyamin Baynaz yorgunluktan dişlik atmaya başladı demiş rakip. Babası ekranlara geldi bu arada Kasım Bey. Ali Eren Demirezen'in
Okay. Okay, time in, time in.
oyunu tekrar başlattı karşılaşmanın hakemi. Instagram'da Bilgehan Demir, yorumlarınızı buraya gönderebilirsiniz. Bilgehan Demir Instagram. Sol direk denemesi var tekrar. Bir sol direk daha geliyor. Midesine uzandı. Boşa salladığı bir sağ kroşe. Bu az önceki sol direkler biraz yoklama niteliğindeydi. Bakın bu biraz daha sert. RMO Boxing Ring Masters Olympia'nın boks gecesinde Birol Topuz'un organizasyonunda heyecan ağır siklet karşılaşmalarına taşınmış vaziyette. Türk boksörlerimiz ringe çıktılar. Büyük heyecan yapıyorlar. Az önceki kroşe de fena değildi. Sağ direk geliyor tekrar.
Okay, no holding. Step back.
Bu son derece önemli bir tecrübe Ali Eren Demirezen için. Ali Eren Demirezen bundan önceki bütün karşılaşmalarında en fazla rakipler ona 3 round dayanabildiler. 4. roundu görebilen bir rakibi yoktu. Aparkat sol kroşe. Bir sol kroşe daha geliyor. Sol direkler devam etti. Sağ direk geliyor tekrar. Bir sağ kroşe vurdu. Michael Sprott sallandı. Ali Eren üzerine gidiyor. Sol kroşesini denedi. Bir tane daha kulak dibine. Sol kroşe yeniden. Sol direk. Ali Eren baskısına devam ediyor. Sağ kroşe yeniden. Bunaltmaya başladı. Haydi Ali. Aparkat sol kroşe. İngiliz boksör kapandı tekrar.
Sol kroşe çok iyi. Baskıya devam ediyor. Uppercut sol direk. Bravo Ali. Harika uppercut. İterek önünü aldı. Ve karşılaşmanın hakemi bitiriyor. Daha fazla devam etmesine izin vermedi. İko Bebic teknik nakavtla mücadeleyi bitirdi. Ali Eren Demirezen kazandı. Ali Eren Demirezen kazandı. Başarılı. Sevgili izleyiciler, Umut Camkıran geliyor birazdan. Umut Camkıran WBC'de ağır siklet Akdeniz şampiyonluk kemer mücadelesine çıkacak. Şimdi elinin havaya kalkmasını göreceğiz.
Ve bu kez teknik knockoutla kazandı. Red Corner, kırmızı köşe, Ali Eren Demirezen.
Buz adam kazanıyor ve son derece önemli bir galibiyet elde ediyor.